Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbimize hamdolsun. Sonsuz kere hamdolsun. Salat ve selam Peygamberimize Hazreti Muhammed'e olsun. Allah'ım sahabelerden razı olsun. Cenab-ı Hak mümin kardeşlerime ve bize rahmet etsin, mağfiret etsin, inayet etsin. Tin suresinin ikinci bölümü diyebileceğimiz kalan diğer ayetlerine sıra geldi. Ne demiştik Tin suresi için? Allah yeminler içti. Yeminler hem önemini göstermesi açısından hem de ondan sonra önemli bir bilgi vermesi açısından kıymetlidir. Öyle değerlendirdik. Allahu Teala bizi Tin bölgesine, Zeytun bölgesine, Tur-i Sina bölgesine, yani Hz. Musa'nın Cenab-ı Hak'la konuşma yaptığı o dağa ve emin belde olan Mekke'ye dikkatlerimizi çekti. Emin belde İbrahim'in beldesidir. İsmail'in beldesidir. Muhammed Aleyhisselam'ın beldeleridir. Peygamberlerin mesken edindikleri diyarları buralar, mahalleri buralar, mekanları buralar. Yemin içtiği bu yerler bize hem hayatı hangi öğretilerle yaşayacağımızı hem de hangi model üzerinden Allah'a kul olacağımızı göstermesi açısından önemlidir. Aldık o önemli iki iksiri, vahyi ve peygamberi hayatımıza taşıdık. Bugün mekanlarımızı değerli kılmanın yolunu öğrendik. Bu yol, bu iki iksiri hayatımıza taşımadır. Allah'ın vahyiyle yaşatalım mekanlarımızı ve mahallerimizi, Allah'ın Resulü ile kendimize çeki düzen verelim. Yol bulalım. Yemin olsun bunlara. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Muhakkak ki biz, yaratan biziz. Kimi? İnsanı. Nasıl? Fi ahseni takvim. En güzel kıvamda yaratan biziz. İnsan yaratılmışlar içerisinde gerçekten endamıyla, maddi fiziki yapısıyla ve manevi ruhi dünyasıyla en donanımlı, en kaliteli bir varlıktır insan. Allahu Teala bir haberde kendi suretinde yarattı Adem'i diyebiliriz. Ben Adem'i kendi suretimde yarattım. Nasıl kendi suretinde? Allahu Teala basirdir.
Biz de göreniz. Allahu Teala semi'dir. Biz de duyanız. Allahu Teala alimdir. Biz de bileniz. Allahu Teala kadirdir. Biz de güç kudret sahibiyiz. Cenab-ı Hak merhametlidir, Rahmandır, Rahim'dir. Bizde de acıma duygusu var. Allahu Teala af sahibidir, afudur. Biz de affederiz. Dolayısıyla Cenab-ı Hak kimi özelliklerini bizim ile bütün bir aleme göstermiştir. Ve biz o özellikleri, hasletleri taşırken adeta Cenab-ı Hakk'ı hatırlatan, yürüyen varlıklara dönüşürüz. Görüldüğü zaman Allah'ın hatırlandığı varlıklar. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Muhakkak ki insanı biz en güzel kıvamda yarattık. Yaratan kim? Allah. Sahibimiz kim? Allah. Peki bizi yaşatacak ve nasıl yaşayacağımızı bize öğütlemesi gereken kim? Yine Allah. Biz iman edenler bununla şeref duyarız. Allahu Teala gibi kendisine ait olduğumuz çok yüce bir ilah, kadir bir varlık, alim bir varlık, af sahibi, merhamet sahibi bir varlık, her şeyi ilmiyle kuşatan bir varlık, kudretiyle her bir gücü derdest eden bir varlık benim yaratanımdır. Bundan onur duyar müminler. Bundan izzet duyar. Bundan gurur duyar. Bununla şevke gelir, aşka gelir. Ben sahibi Allah olan bir kulum der. Halaknel insan. İnsanı yarattık. İnsan yaratıldığı sıra aslında yeryüzünde, göklerde yaratılanların hiyerarşisi şu şekilde oluşmuştu. En üstte kim var? Melekler. Bir altında kim var? Cinler. Bir altında kim var? Hayvanlar. Bir altında kim var? Bitkiler. Bir altında kim var? Cansızlar. Bu hiyerarşi içerisinde Allah yeni bir varlığı yaratıyor. O biziz. Peki nereye yerleştirileceğiz biz? Sıramız neresi? Katmanımız neresi? Tabakamız neresi? Bize hangi kıymet hükmünü verdi Allah? Şu hadiseden anlıyoruz. Ben yeryüzünde yarattığım halifeyi yarattıktan sonra meleklere dedim ki haydi secdeye kapanın.
Hepimizin önünde o gün melekler bizim değer ve kıymetimizi onaylama anlamında secdeye kapandılar. Sadece değer ve kıymetimizi teslim etme anlamında değil, kendilerinden de üstün olduğumuzu kabullenme anlamında secdeye kapandılar. Sadece bu kabullenme ile de değil, Allah'a kul olma yolunda her türlü yardım ve desteği bize vereceklerine dair ahit anlamında secdeye kapandılar. Onlar bizim yardımcılarımızdırlar. Önümüzü aydınlatırlar, engellerimizi kaldırırlar. İyi insan, erdemli insan, ahlaklı insan, mümin insan olma yolundaki engellerin tümünü onlar kaldırırlar. Sabıra ihtiyaç duyduğumuz zamanlar gönlümüze sabır akıtırlar. Direnç verirler. Evet, biz insanı en güzel kıvamda yarattık derken insan o yaratılmışlar hiyerarşisinde en üst yere yerleştirildi. Değer ve kıymetimiz herhalde bilinmesi için bu bilgi kafidir. Allah Resulü ne diyor? Allahümme, Allah'ım diyor. Kema ahsente halqi fehassin huluki. Benim yaratılışımı nasıl güzel kıldıysan yetmez, ahlakımı da güzelleştir ya Rabbi diye dua eder. Dolayısıyla Cenab-ı Allah yarattığı bu yeni varlığı aslında yaratırken, yaratılışını anlatırken neden sonra bu bilgiyi verdiği de önemli. İnen bir vahiy var, o mahallere yemin içmiş. Bırakın vahyin kıymetini, mahalleri bile kıymetli. Taşı toprağı bile vahyin indiği yerin kıymetlidir. İndiği gönüller kıymetli. O gönüllerin o vahyi yaşadığı ameller, mekanlar, mahaller, ilişkiler hepsi kıymetli. Ben böyle bir insan yarattım işte. Bu insan bu vahiyle buluştuğu müddetçe, bu buluşmayı sürdürdüğü müddetçe Allah'ın nezdindeki o en üstte olma kıvamını, kalitesini, değer ve kıymetini hep koruyacaktır. Önemli olan bize kıymet kazandıran şeyin ne olduğunu bilmemizdir. Allah'ın öğretileri onlar. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanı en güzel kıvamda yarattık. En güzel kıvamda. Takvim ifadesi eğriyi doğrultmak anlamına gelir. Doğruyu besleyip olgunlaştırmak anlamına gelir. Takvim ifadesi o beslenmiş, doğruluğu beslenmiş varlığa kıymet kazandırmak, değer vermek anlamına gelir. Takvim ifadesi o değer verilen varlığa değeri kazandıran bir hayat nizamı sunmak anlamına gelir. Yani takvim hem eğrilerimizi doğrultur, hem doğrularımızı olgunlaştırır, hem bize bir hayat tarzı sunar, düzgün bir hayat nizam sunar, hem de bize kıymet ve değer kazandırır. Kim yapar bunu? Bizi yaratan yapar. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Evet, inşallah yarınki programımızda da bir sonraki ayeti bunlarla iliştirerek anlatmaya çalışacağız. Rabbim rahmetinden bizi mahrum etmesin. Allahu Teala bizi hangi amaç için yarattıysa o amacı gerçekleştiren kullarından kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.